Zeytin geçmişimizdir.
Zeytin geleceğimizdir.
Zeytin devadır. Zeytin ziraatıyla uğraşan Halit Bey ile birlikteyiz. Kaç yıldır var zeytin tarımcılığı?
Kahramanmaraş'ımızda zeytin bin yıllardır var. Ortalama bu ağaç altmış yetmiş yaşları arasında bir ağaç. Ee, köklü bir zeytin. Şu an e, Dereli e, mahallesinde bulunmaktayız. Daha doğrusu sonradan mahalle oldu. Burası daha önce köydü. İmara açıldıktan sonra mahalleye döndü. Etrafta da inşaat alanları görüyorsunuz. Bir zeytin dikiminden sonra yedi yaş ve sekiz yaş aralarında ürün vermeye başlarlar. E, otuz yaşından sonra biraz e, yavaşlama olur. elli yaşından sonra gerileme olur. yüz yaşına kadar zeytin ağaçları e, zeytin verir. Gerçekten çiftçilerin en çok uğraştığı zeytincilik şu an imara açılmış ve tamamen zeytin alanları daralmaktadır.
Zeytinime dokunma, zeytin devadır.